Merhabalar, yepyeni bir FC Mobile videosuyla karşınızdayım. Oyunun en iyi etkinliği böyle kapıyı tık tık tıklatıyor. Bugün yarın gelecek. Tabii gelecek dediğim yine bir 10 gün var. Neyden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. TOTY etkinliğinden bahsediyorum. Yani belki FC Mobile oynayan herkesin böyle dört gözle beklediği bir etkinlik. Gerçi keyifli. Ha, geçen seneki TOTY etkinliği hakkında pek olumlu çok böyle şeyler söyleyemem. Fakat bir önceki TOTY etkinliği gerçekten efsaneydi. Umarım yine o şekilde gelir. Tabi geçen videoda da ya Şoti biz 106 gen olduk. Şoti 107 gen olduk ya. Sen de şu artık şu gen yükseltme videosunu yap be kardeşim be. Yap ya. <coughs> Allah öksürük bırakmıyor yakamızı. Dediniz dediniz ama şöyle bir şey var. Yapalım yapmasına ama birazdan şey gelecek. TOTY etkinliği gelecek. Yani aslına bakarsan Sterling olur, Salah olur. Bunu zaten satacağız, değiştireceğiz. Arnold olur. Yani çok böyle 4 tane adamı mesela 2-3 gen arttırabilirim bu takımı ama yani bir sonraki videoda tamamen size bırakacağım. Ne istiyorsanız, ne yapacaksak onu yapacağız. Çünkü ya TOTY etkinliğini bekleyelim mi yoksa beklemeden bir hafif bir gen yükseltelim mi? Tamamen size bıraktım. Ve bu arada arkadaşlar FC Mobile videoları hoşunuza gidiyorsa, daha fazla bu kanalda FC Mobile videosu görmek istiyorsanız hemen like butonuyla destek olmayı unutmayın. Hemen başlayalım o zaman. Şimdi hemen takaslara gidelim. Takaslara hemen gitmeyeceğim abi. Ben şu an iki tane, hatta bir tane mi iki tane mi ne adam satmak istiyordum. Ama satamıyordum. Şu an satabilir miyim? Satamam. Neden? Neden? Oyun çünkü terbiyesiz. Oyun çok terbiyesiz. Şöyle oha 714 milyon ve çok güzel olmuş ya. Benim adamım şu an şey yapıyor. Talep var kalecime. 269 hatta 236'ya kadar düştü 103'lük. Yani ya bu kartın bu kadar düşmesi normal mi ya? Bence değil ama nasıl düştü bilmiyorum yani. Baya baya düştü. Uzatmalar <coughs> yine bu öksürük, kusura bakmayın. Rahatsızlık veriyoruz öksürüğümüzden dolayı. Bu arada uzatmaları da ben tam yapmayacağım. Uzatmaları da TOTY'yi bekleyeceğim yani. TOTY uzatmalarıyla birlikte filan yapmayı düşünüyorum. Yani daha erken bence uzatmaları yapmak için. O yüzden ben bugün gideyim paketlerimi açayım. Şu kış harikalarının böyle son demlerine bir bakayım. Bir takasıma gideyim. Şuradan hemen bir iki tane takas yapayım. Sonra mağazadan güzel bir paket açayım. Şansım yaver çıkarsa, takımda eksik bölgelerime oyuncu çıkarsa mükemmel olur. Onun haricinde dediğim gibi TOTY'yi beklemek istiyorum ama tabii size bağlı. Yani sen ya şu baş ver lan TOTY'yi derseniz ya uzatmaları da sıfırlanacak mı, sıfırlanmayacak mı? Şey diyeyim ya.
Bir tereddütlerim var. O yüzden beklemek istiyorum. Şu kaleciye bak, yüzlüklere falan geldik artık ya. Şu Totti'ler büyük ihtimalle yüzgen muhabbetinde erir giderler. O yüzden ben de hiç uğraşmayacağım. Şimdi hemen mağazaya gidiyorum. Takas işine girmeyeceğim bugün. Çok fazla takas yapacak adamım yok çünkü. Çok, <coughs> çok fazla takas işine girmeyeceğim. Yani şuradan bir 4 tane açacağım. Tamam mı? Ondan sonra gideceğim. Şuradan da açacağım. 99'luğu açacağım. Yani şu paketlerden açacağım. Buradan ne geliyordu bilmiyorum ama güzel bir şey gelecek yani. Şu ekstra yeni gelen bu yıldızlılardan filan açacağım. Yani kış etkinliğine vazgeçeceğim. Oha, Nesta. Jairzinho. 4 tane açacağız. Rui Costa. Abi Rui Costa aslında Fatih Terim'in prensiydi. Aha, Paul Scholes adamım. Çıksa bana çok güzel olur ya. Vallahi çok güzel olur Paul Scholes çıksa. Hadi bakalım Paul Scholes altına. <coughs> Şöyle yıldırım gibi bir kart gelecek mi? Evet. 2500 FC'ye bir tane 98 mi geliyordu? Minimum 98 değil mi? Abi ne güzel lan. Sağ kanat. Kim olabilir bu? Yüzlük James. James. Abi nerede de oynuyor belli değil. Red Bull amblemi var ama ya ben bunun hangi mevkide oynadığını falan çözemedim ya bu adamı. Yüzgenlik bir adam gelmiş. Minimum 102'ler burada. Böyle çok böyle ekstrem bir şey değil ama böyle bir James. Yani en azından adaya yaklaştık. Galler deliydi. O Galler'di galiba. İngiltere'de aynı. İrlanda, Galler, İngiltere. Hepsi aynı yerde. Hadi bakalım Şoti. Şu Scholes'u kaparsın. 4 tane yine dandik. Aha çok güzel. 66, 66, 67. Çok kötü 3 tane adam geldi. <coughs> 70'liklerde gelmeseydi harika olurdu. <coughs> Kulaklarınız için özür dilerim. Yapacak bir şey yok abi. Geçmedi. Hastalık geçmedi. Scholes gelirse geçer. Aha Japon geldi. Sağ kanat Küba. Yo. Oha Ito. 100. 101 kere doğru çıktık. Yasudo'da. Hangi ligde oynuyorsun oğlum sen? Hangi lig lan bu? Herhalde vallahi göremedim. Ufak geliyor bana. Ha, McDonald's Ligi, Japon Ligi'nde büyük ihtimalle Japon Ligi'dir ama 101 gen Japon Ligi için üst düzey değil mi ya?
Şu an herhalde 102'yi göreceğiz. Ah lan Çerki. Beşiktaş'a gelecekti. Alırız. Kafasıyla gittik. Babayı aldık geldik. Rashford Fenerbahçe istiyordu. Sonra galiba Barcelona talip oldu. Ne olacak? Bakalım. Devam edelim. 3'ü açıyoruz. Lima. Başakşehirli Lima geldi. <coughs> 65, 65, 68. İstediğimiz tarzda bir oyuncu yakalama şansına sahip olabiliriz ya. Yine geliyor. İspanyol. Kaleci. Arsenal'in kalecisi. David Raya. Bu ne anlama gelir? Bu ne anlama gelir? 961 milyon mu? Yuh. Dedim ama size yakalayacağız. Hadi bir de Scholes'u yakalayalım. Şimdi bak bu şu anlama gelebilir. Şimdi biz daha 2-3 gün önce <coughs> kulübümü, Allah çok fena oldu. 106 gen Casillas'ı aldık. Şöyle Casillas'ı değiştir deyip, tamam mı? Hemen 103 David Raya'yı buraya koyup Mascherano'larla 106 gene falan getirebiliriz yani. Çok basit bir şey. Tabi takım genim 104'e düştü. Şimdi 103'lük bir kalecim gelmişken, elimde varken 103'lük bir kaleci. Şimdi bu adamı da oyuncularımdan şöyle satın al deyip adamın gücüne bakacağım. Oha. Yani basamam, uğraşamam o kadar. Sat diyorum. Ama satarken de adamı 749 milyondan satacağım ki düşükten almıştım ben bu adamı. <coughs> Pardon. Bakalım satabilecek miyiz? 2 milyar filan paramız olacak eğer satabilirsek adamı. Görevlerde ne gelmiş? Dandik bir görev var. Şöyle geçelim. Ondan sonra şunu da açalım. Bir tane daha paket açıyorduk oradan mağazadan. Ondan sonra direkt 3000'lik cevheri açacaktık. Seviye atladık. Seviye atladık. 200 cevher buradan daha geldi. Ama sorun yok. Şöyle bir gidelim. Şu bana uğurlu geldi ya. 103 çıkardık en son. Haydi bakalım. Hadi bakalım.
Yamane. 66, 67, 68, 70, 72. Çok ümidim yok. Çok ümidim yok ilk 5'i gördükten sonra. Ama İspanyol. Yine kaleci. Pas 99 abi. Söyledim, söyledim. Çok ümidim yok dedim. O da belli etti zaten kendini. Gerçekten belli etti. Bir öksürük molası. <coughs> Çok kötü ya. Ve günlük desteği açıyoruz. Günlük desteden artık Scholes buradan gelme ihtimalin çok daha yüksek ya. Hadi be Scholes. Gel be Scholes. Gerçi 1 milyarlık yine kaleci çıkardım ya. 65-67. İyi bir adam geliyor. Şu an iyi bir adam geliyor. Hissettim. Hislerime güveniyorum. Scholes geliyor. Scholes geliyor. Sağ bek ne ya? Sağ bek ne? West Ham'daki sağ bek fake attı bana. Bir Saka geldi. Yapma be. Abi Paul Scholes versene bana ya. İstediğim adam gelmedi maalesef. Ama yapacak bir şey yok. En azından bir kaleci çıkardık. Casillas'ı da satabilirsek 2 milyardan fazla coins'imiz olacak. Umarım böyle devam eder. Umarım videomuz da hoşunuza gitmiştir. Lütfen like atmayı unutan arkadaşlar like atarsa çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyenlere afiyet olsun diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.